Cointral bir Şubat günlük kripto para bültenini sunar. Bitcoin, Elon Musk'ın Twitter biyografisine Bitcoin yazmasının ardından siyah sıkışma bölgesini sert şekilde yukarı kırsa da hızlı bir şekilde geri çekildi. Daha sonra Bitcoin'in bu siyah trend çizgisi üzerinde aşağı yukarı hareket etmesi sebebiyle trend çizgisi geçerliliğini yitirdi. Mevcut durumda Bitcoin'in trendi için en önemli etken ana trend çizgisinin bozulmamasıdır. Fiyatın uzun bir süredir üzerinde kalmaya çalıştığı mavi trend çizgisi korunmaya devam etmektedir. Bu nedenle Bitcoin'in yükseliş trendinin devam ettiği söylenebilir. Bu trend çizgisinin otuz iki bin dolar desteğiyle kesişmesi sebebiyle Bitcoin'in otuz iki bin dolar altında riskli bir bölgeye girme ihtimali söz konusudur. Piyasadaki yüklü miktardaki Bitcoin transferinde ise kurumsal talebin sürdüğü görülmektedir. Kurumsal alıcılar düzenli olarak üç yüz bin dolarla beş yüz bin dolarlık Bitcoin almaya devam etmektedirler. Ancak Bitcoin madencileri de aynı şekilde Bitcoin satışlarını sürdürmektedirler. Bu nedenle Bitcoin'in mavi trend çizgisi üzerinde kalması aynı zamanda kurumsal alımların daha baskın olduğuna dair fikir verecektir. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzda risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Grafikteki siyah trend çizgisi Ethereum'un genel trendini temsil etmektedir. Trend çizgisi bölgesel çalıştığı için zaman zaman Ethereum'un bu trendin aşağısına çubuk bıraktığı görülebilir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta Ethereum'un her düşüş sonrasında daha yüksek bir seviyeden toparlanmasıdır. Buna rağmen her bir toparlanma sonrasında bin dört yüz elli dolar direncini geçme denemeleri başarısız olmuştur. Görüldüğü üzere bin dört yüz elli dolarla siyah trend çizgisi arasında Ethereum giderek sıkışmaya başlamıştır. Dolayısıyla Ethereum'un trend yönü için bu sıkışmanın izlenmesi faydalı olacaktır. Fiyatın şu anda üzerinde bulunduğu bin iki yüz kırk beş dolar, bin iki yüz doksan dolar bölgesinin altına inmesi halinde yükseliş trendi bozulabilir. Aynı şekilde bu bölgeden başlayacak bir yükseliş ise bin dört yüz elli dolar üzerine çıkmasıyla birlikte yeni bir yükseliş trendini tetikleyebilir. Ekstrem bir talep gören Ripple, mavi renkli ana direnç seviyelerini hızlı bir şekilde geçti. Dava süreci başlamadan önceki seviyelerine geri dönen Ripple, sıfır nokta beş yüz elli dolar üzerinde kalması halinde mevcut yükselişiyle elde ettiği kazanımları koruyabilir. Mevcut yüksek talep Ripple'ın dava hakkında S E C'ye verdiği ön cevap niteliği taşıyan açıklama sonrasında gerçekleşti. Ancak bu açıklamanın içerisinde Ripple'ın daha önceki argümanlarından farklı bir içerik bulunmamaktadır. Bu nedenle mevcut yükselişin temelinde davanın biteceğine dair içeriden bir bilgi alınması veya GameStop'la başlayan furyanın benzer bir toplulukla Ripple üzerinden gerçekleştirilmiş olması gösterilebilir.
Litecoin yeşil trend çizgisinin tekrar altına inerek yükseliş trendinden uzaklaşma sinyalleri vermektedir. Nitekim fiyatın yüz yirmi dört dolar seviyesinden gördüğü taleple birlikte tekrar yeşil trendin üzerine geçme ihtimali bulunmaktadır. Grafikte yukarıdan aşağı inen siyah trend çizgisi Litecoin'in mevcut satış baskısını temsil etmektedir. Litecoin'in tekrar yeşil çizginin üzerine çıkması ve satış baskısını temsil eden trend çizgisini kırması, yükseliş trendinin başlayacağına yönelik ciddi bir sinyal olacaktır. Ancak bu çizginin altında kaldığı sürece fiyatın düzenli olarak yeni düşüşler gerçekleştirmesi beklenir. Bitcoin'in otuz iki bin dolar üzerinde kalması halinde Litecoin'in yüz yirmi dört dolar desteğiyle siyah trend çizgisi arasında sıkışarak yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirmesi muhtemeldir. Ancak Bitcoin'in düşüşe geçmesi halinde trend çizgisini koruyarak fiyatın yüz yirmi dört dolar altına inmesi ve yüz beş dolar yüz on dolar destek bölgesine doğru hareket etmesi olasıdır. Günün önemli gelişmeleri. Reddit platformundaki Wall Street Bets adlı topluluk, örgüt şeklinde G M E hissesi alarak bu hissenin düşmesi yönünde pozisyon alan başta Wall Street şirketi Melvin Capital olmak üzere hedge fonlarını ciddi bir zarara uğrattı. Robinhood platformu, Melvin Capital'ın yanında yer alması sebebiyle topluluk tarafından eleştirildi. A B D Temsilciler Meclisi Mali Hizmetler Komisyonu Başkanı Maxine Waters, GameStop hisselerindeki short işlemleri ve Robinhood'un aldığı aksiyonlar hakkında soruşturma başlattı. Hindistan Merkez Bankası dijital rupi için çalışmaların sürdüğünü açıkladı. Visa, kripto para ödemelerinin daha güvenli gerçekleştirilmesi ve daha geniş bir alana yayılması için işbirliğine hazır olduğunu duyurdu. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzda risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi, beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral bir Şubat günlük kripto para bültenini sundu.